Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars yine oynuyoruz. Kulüp bitti, hediyeleri aldım ama bir bok çıkmadı ya. Neyse. Hadi lan.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Birisi aktif mi? Ya değil ya. Hiç kimse mi aktif değil? Sarıyı bakayım mı? Ne var adamda? Adamda kezi var. Nasıl aldın onu? Bin Aha. Alalım. Ya yüz güç puanı ne anasını? yüz güç puanı ne anasını?
Time to fix this mess.
Bir alacağım.
Some tears for dessert.
Aksesuar aldım. Dostlar sağ olsun.
War is my canvas. Time to doodle.
Bir oynayacağım. Bir oyna. Aa, savaş topundaymış. Neyse.
It's gonna be a sweet, salty, sour.
Oy. Dostlar sağ olsun.
Not gonna sugarcoat it.
Uy. Aynen öldük. Su adam sürüyor.
War is my canvas.
Lan.
Time to doodle. Salty, sour. You
Adam öldü. Adam öldü. Başa ve aga dondum dondum dondurma ol. Hadi. Gel gel gel.
Their taste
Gel.
Time for candy.
Hadi gol.
Let's melt your hopes. Sweet and sour. Sour.
Lan ne?
Getting back on my feet.
Öldü. Gol be. Uy. Dakika bir gol. Dakika iki gol bir. Oo, dört adam kesmişim. Aa, üç kere öldü ama. Benim benim olma gerekmiyor muydu? Nasıl yıldız oyuncu? Neyse.
Chaos we find. Great time for humiliation.
Biraz beriden kasacağım. Uy, bayağı az kaldı altı bine. Star hediyesi. Bismillah. Oo! Ah, lan bu ne ya? Altın ne? Distans.
Yes. Ya adamlara bak ya. Bir bize bak. Maymun var. Aa dünya şeyi tamam yeneriz.
Time to turn that frown.
Ma mabadela yapamıyor. Dostlar sağ ol.
Some tears.
Tostlarımızı alıyoruz.
Art is pain.
U vur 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 vur. Lan ananın ya. Tam adam u, uy kral ya kral maymun abi.
Ain't no valley low, sweet, sour, candy
Uy çok iyi attım topu. Oha adam var lan. Çok az kaldı. Göktürk kadar canım kaldı anasını. Ve de gol! Yıldız oyuncuyuz haydi. Hayırlı olsun yıldız oyuncu. Yıldız oyuncuyuz ama gene de Maymun, Maymun abimize tebrikler diyelim ya.
So amazing. You know me.
Uy. Ya oynayamıyorum tekrar ya. Hadi la. Maymun. Lan yüksel, yükselsene doksan ikide ayakta kaldı ya. Heh.
It's gonna be a sweet ride.
dokuz. Ya beş bin dokuz yüz seksen mi? Bir yirmi kupa kaldı. Power track abi. Star açacağız. Kazanırız ya. Kazanırız. Golü de atarız ya. Oo adamlara bak, noob noob. Bir bize bak bir adamlara bak. Biz daha iyi.
Very nice.
Adamlar belki iyi oynuyordu. Ben, ben nereden bileyim?
Sad. I like to be crushed.
Evet öldü. Ben de bunu öldürüyorum. Uy. Hadi at sen golü. At. Ben onlara üstüne geleceğim. Dur bir dur bir. Dur bir dur bir. Ay Muhammed'un Abdülü Resulü.
War is my canvas. I to doodle and
Ana yanlışlıkla pas verdim. Adamlar adamlar da adamlar da. Ya niye ona pas veriyorsun ya? Ay kapacak mı zannettin sen?
gonna be a sweet ride.
Ay. Ya hak. Kim var la orada? Jess Jess var. Jess.
Sound salty tears bring sweet pain.
Jess. Aa lan oradan mı girelim? Ayı var. Dikkat ayı çıkabilir. Tostlar sağ olsun. Tostlar sağ olsun tostlar.
Not gonna sugarcoat it.
Aga ya. Aga, aga adamlarda adamlarda top.
Very nice to meet you.
Vur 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 vur. Oradan adam atacak. Ultiyi şimdi kullanmayacağım ben. Muhammed sen at. Muhammed ikinci golü atarsın sen. Ben adamlara geleceğim. Gol! Muhammedül Abdül Resul. Aga ben beş beş adam indirdim ama ben <laughs> beş adam indirdim ama.
Go me.
on kupa. Hadi gol. Ya yüz altın ne anasını ya. beş bin dokuz yüz doksan. on kupa kaldı. Bak kaybetmeyelim he. İyice B S Pro'su mu oluyoruz biz? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ain't no valley
Ama Grom biraz şey ya. Uy. Ben gol atacağım. Aga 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 aga. Yeleş iyileş. <gasps> Bir can. Vurun. Köşeden köşeden geleceğim, vuracağım. Beni go. Ne? Ne alaka? Gol olması lazım. Sen at. Sen at. Sen at. Tamam tamam, izin veriyorum. Gol. Bilmem ne bilmem ne gol attı.
War is my canvas.
Bilmem ne bilmem ne gol attı.
I'm
Olur bir hile hile hile. Ya Canet niye ulti atıyor?
It's gonna be a sweet ride.
Ah. Bak ben nerede? Gol. De de de. Ya şey mi yapacak bu şimdi ya? Ne oluyor? Heh. Oyun lanetlendi sanki. <laughs> Tebrikler, tebrikler. Beş adam indi.
Sweet dreams are made.
Uy! beş bin altı yüz oldu.
Very nice to meet you.
altı bin. Hayırlı olsun. Alalım dört yüz otuz krediyi. Aga hala var ama. Nasıl alayım ben? Nasıl alayım? altı tane var. Ay, altı bin oldum. Hayırlı olsun. altı bin.
Mortis, bringer of doom.
Giden kutusu. Hep gidelim. Pizza Planet. Pizzalar, pizzalar gelecek oyuna. Yengeç parası gibi. Bayağı kupa kasıyoruz biz ya. Adamların hiçbir şey aşamalı, hiçbir şey aşamalı bir, değil, bir de ezik karakter bunlar. Yani kolayca yeneriz. Dur bir. Bot mu bunlar da? Bot mu bunlar?
Very nice to sparkle.
Aga onlar atacak. Lan topla ilgilenmiyorlar bir türlü. Ben alırım. Lan topla ilgilenmiyorlar. Kale boş. Oha ne atıyor? Hadi at golü, gol! Haydi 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 haydi.
Sweet and sour.
Bir de oha onlar atıyor. He. Ne oldu lan, ne oldu? Ne oldu? Top bende. Gir. Gir gir gir. Oradan köşeden ve oradan da sen hemen gol! Ne alaka? Dur gol! Gol çizgiye değdi. Gol! Gol tutmadı ama ya. Dur bir ne alak? Aha ben dur bir ben indirmiştim adamları.
Dreams are made.
Tebrikler ama. Uy beş savaş kazan görev yapmışız yani bir yandan da.
Here comes an extra scoop of berry.
beş yüz kredi. Ay beş yüz kredi. bin yüz kredi oldu. Lan Leo, Leon'u ne zaman açacağım ya? Bayağı kupa kasıyoruz. Kupa kasıyoruz bayağı. Oha adamlarda bastır var. Oha adamlara bak lan. <laughs> Oha adamlar.
Time to turn that frown down. Taking the sour
Oo çok kritik.
back on my
Lan! Hayır! İzin vermem asla!
sweet and sour and down.
Uy! Dakika bir gol bir yaptılar arasında. Uy! Haydi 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 haydi.
And sweet and sour and
Vurdur vurdur. Top bende. Aga top. Gol atarım ben. Adamlar var. Adamlar var. İçine gir ve at. Lan! Gol tutmadı. Hile, hile, hile. Neyse atar ya, atar atar.
here comes an extra scoop of berry.
Atar. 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 Hadi attı. Day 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 day. Hadi bakalım. Bir adam öldürmüşüm. Tebrikler ya, tebrikler.
And your emotions.
on üç kupa. Uy.
Ain't no valley low enough.
beş yüz kredi. He? Aga. yirmi bir. Ne? Evet. Ya şimdi değil, şimdi değil. Buçuk olsun, buçuk, buçuk.
War is my canvas.
Bismillahirrahmanirrahim.
We don't make mistakes, just happy little accidents.
Adamlar neden hiç topla ilgilenmiyor?
Ain't no valley low enough.
İlgileniyorlarmış. Vur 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 vur. Uy.
Nightmares.
Öldü adam. Köşeden köşeden. Aga önümden bir çekilin. Ya atamıyorum doğru düzgün sizin yüzünüzden.
Oh, getting back on my feet.
Atamıyorum. Bak beni sinirlendirmeyin. Sonra gerilir gerilir gerilirim.
War.
Hile! Hile! Hile!
Great time.
Sesim kısıldı şurada ya.
Sour candy, my
Orada adam var. Hadi atacağım. Atacağım. Attım gol!
time to turn that frown sweet sour
Eşitledim. Ama gol atma, gol atmanıza izin vermem ben.
one young face. Oh, that's me.
Tamam, tut sen topu. At, at, at. Bak adamları yakalamayacaksın ama. Bak ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor. Sen tut topu, tamam mı? Ben burada. O ne gol! El Primo'yu öldürdüm şurada. Kim izleyici? Bu. Beş adam öldürdüm. Uy, bu on adam öldürmüş.
Rainbow sparkles.
on üç kupa.
Less about your hopes.
Oo, bayağı kupa kasıyorum ya. Kupa kas. Savaş topu beri eşittir. Hoppa. Da oynayacağız. Aa, yine aynı karakter. Uy, Kenji var. Hem de Pro Kenji.
It's gonna be a
Uy. Kıtını, kıtını, kıtını. Aga sen tamam tamam tut tut tut. O, o Kenji'ye bak ya. Benim yerimi alıyor. At, at sen at, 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 at. Atsana köşeden, dur bir dur bir köşeden at. At sen, at sen gol.
ain't no Valley low. Sweet and sour.
Kim kullanıyor?
My
Aga tamam, sen tut topu tut.
sweet dreams are made.
Ben adamla adamları ultiyi salacağım ben. <laughs> Gerek mi yoktu la? Ben hiç yer bulamadım la. Bir tane uy, dört adam gitti. on kupa yine.
Ain't no valley low.
Bayağı kupa kasıyorum ha.
Bringer of bats.
Ne var ben? Bayağı kasıyorum kupa. yirmi bir üç. Kaybetmeyeceğiz. Oha ya, adamlara bak. Adamlar aşamalı oynamıyor. Tamam.
Sweet and sour candy.
Uy, aa.
Back on my
Neyse ben atsın. Bir kere öldüm ya.
war.
Uy. Ultim doldu. Aa, yine öldüm ya. Adam pro. Baba pro hem de. Uy. A K B Y Z. Aga ya direkt tıkladım.
Let's melt your hopes.
Hadi oy.
Mortis, bringer of doom.
Lan Daha var ya. Daha on bine kasıyorum da. Nasıl on bine geldin? Nasıl on bine geldin Amine? <laughs> Nasıl on bine geldin? Küfür abartmadan edilir. <laughs> Uuu, otuz bir çekiyor. <laughs> otuz bir. <laughs> Ga ga aa, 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 inanamıyorum. Yıldırlarım hopladı. Aşırmıştık. Selam. Billurlarının hoplaması. Billur hoplaması. <laughs> Aa şey almışız. Hangisini kullansam ya? Aga pek oyna oynamadığı karakterler ben yazık cücesi yükselteceğim. Bir kulübün logosunu değiştireceğim ya. Bu ne ya? İsrail bom... Burası Adana patlıyor olduğu için nasıl da Adanalar patlıyor. Tamam.
Süper çıkmış. Ne hoplatıyor. Ah ne zaman aktif, aktif olacağım ya. üç saat aktif adam ya. Ah, bir daha girelim. Kupa kasıyoruz baya. Kas kupaları kas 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 deyince <laughs> böyle oluyor. Kas kupaları. Kas kas. Uy, adamlara bak lan. Adamlar da Grom var hem de altın üç.
Time.
Altın. Bir de altı. Ustalar değil ama Allah'tan ya. Ustalar, ustaların bu maçta olması imkansız zaten. Ben sana, ben düşmanlara sağ olsun tostlar. Tostlar sağ olsun. Tostlarım var.
Silly destruction.
Aga. Ya bu adamlar ne şimdi? Mahmut mu?
Very nice to meet you, Sparkle.
Aha, şimdi. Uy! Pusucu kral ya, kral kral.
Here comes an extra scoop. You're not gonna
La, a, a, hile, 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 El Primo hile yapıyor. Çıkış mama, çıkış mama, bana nasıl gele?
nice to Sparkle. Salty, sour, and
Ya sen de bir sal beni ya. Düşman var, düşman var. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Oradan da İzmir Marşı'nı söylüyoruz. Buradan da İzmir Marşı.
Let's melt your hopes and
Düşman İzmir Marşı'nı söylüyor. Ya yeter, atmayın şu golü, salın bir bizi ya. Salın bir bizi oğlum, salın salın.
sparkle.
Uy! Kral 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 kral. Kaç adam kesmiş? Aa, göremedim lan. on üç.
Let's melt your
on üç evet. Ne zaman aktif? Aga yirmi iki saat ne ama buna on yedi saat kaldı. Ender'le bir şey çıkmaz, bundan bir şey çıkmaz, bundan pil çıkar, bundan bundan sondan karakter çıkar. Aga bu sekiz gündü de biraz daha uzatılmış bu. otuz gün olmuş. Hmm. Pizza Planet hala gelmiyor. Pizza gezegeni, e, oyun salonu. Onun yanında Meeple gelecek. Yakında açılıyor. Açılıyor. Tamam. Meeple gelecek o zaman. Meeple da iyi karakter gibi duruyor.
Meeple'ın böyle sekiz bitin kardeşi veya e, kardeşi veya ablası olacağına inanıyorum.
War is my canvas.
Çünkü mesela Jessie'nin annesi Pam. Aga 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 aga. Buradan U dönüş yaparak aga baz var. Aga ka Aga orada adam var. Neyse Zeynep baba sana verir. Aga! Niye atlıyorsun? Heh tamam at. Tamam. Sen yaparsın işte. Pas verdim pas. Pas. Biz burada Buzz Lightyear'ı öldürürüz. Tamam mı? Lan dur be! Hile! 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 Adamlarda top! Bizim kızıl yemin ederim ya. Alacak oradan sonra bir bok olmayacak ya. Aga Buzz Lightyear var adamlarda. Siktir ya. Bu karakteri hiç sevmiyorum zaten. Bok gibi ya.
Ain't no valley low.
Ya salın bizim kaleyi ya. Salın!
Always
Salın salın. Ya yeter, gol atacaklar. Gol atacaklar. Oh.
time to turn that frown.
Cennet. Hayır. Hayır, hayır, izin vermem. Oh. Kurtuldu kale ya. Hmm. Oradan alalım. Aga yeter ya yeter. Sana bir kere. Salın.
Back on my feet.
Of yeter ya yeter. Atmayın şu golü ya. Hayır ya hayır ya hayır ya hayır ya. Ya bir şey değil bir şey değil. Ya yanlış yere açıyorum ultiyi.
Sour.
Yeter, adamlar geliyor bir türlü her yere atlıyorlar üstümüze ya. Yeter ya.
Time to turn that frown.
Oradan da bizimkiler halay çekiyor ya. Aga aa, zayıf yer buldum. Uy, haydi.
Sweet and sour candy.
Aga ya.
Frown.
Vur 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 vur. Uy. Aga berabere biter. Uzatmalar uzatmalar olacak. Oradan da gol atarım. İnşallah inşallah. Maç berabere bitiyor. Oradan. Uy, gol attım hadi. Ağlamayın ağlamayın ağlamayın. Ağlıyorlar ağlıyorlar. <laughs> Ağlıyorlar. Bu da Zeynep Baba'yı tebrik ediyorum.
Rainbow sparkle.
on üç kupa. Az kalsın kaybediyorduk ama uzatmalar olacaktı.
Sour candy is mine.
Evet video, evet video bitsin. Eğer videoyu sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Eğer videonun devamını gelseydiğiniz yorumlara iki yazın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın da beni üzmeyi, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşmayı bilmem nesini de unutmayın. Bay bay.